Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine şiş örgüsü bir model yapıyoruz. Kış günlerinde arkadaşlar iki şiş içinde modeller paylaşıyorum. Yapımında şöyle Alize Baby Best kullandım. Çok güzel yelek rengi arkadaşlar. 463'te renk numarası. Bunlara uygun olarak da ince şiş tercih ettim. Daha düzgün olması için 3 numara şişle modelimi yapıyorum. Yapımı son derece kolay, çok güzel, dediğim gibi yelekler yapabilirsiniz. Bu ipler arkadaşlar bebe yünü ama aslında çeyizlik yelekler için son derece mükemmel bence. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle 14 tane ilmek attım. Bunu lastik yapabilirsiniz alt sırasını arkadaşlar. Ben hemen bir sıra düz örgü örüp sonrasında modeli gösteriyorum. Bütün ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Bunu istediğiniz türde lastik yapabilirsiniz. Ya da böyle hemen bir sıra üzerine de başlayıp kıyısını oya da yapabilirsiniz. Şöyle en son ilmeğimi de ördükten sonra bir sıra ördüm. Şimdi bu sırada modeli yapmaya hemen başlıyoruz. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden alıyorum. Tığımın, şişimin ucunu şöyle bir defa doluyorum. Sıradaki iki ilmeği birlikte alıp bir kez ördükten sonra bir kez doluyorum ve aynı yere tekrar batarak bir kez daha örüyorum. Yine bir defa doluyorum. Sıradaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar dolayıp yine ördükten sonra buradaki iki ilmeği salıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir doluyoruz. İki ilmeği birlikte alıp örüyoruz. Tekrar dolayıp aynı ilmekleri bir kez daha örüp salıyoruz. Modelimiz iki sırada oluyor arkadaşlar. Önden bu şekilde, arka yüzünde de bu arttırdığımız ilmekleri kesiyoruz 2 2 örerek.
Diğer iki sırayı bitirdikten sonra da modelimiz yine ama aynı ama sadece yerini kaydırıyoruz. Son iki ilmeğimi de aynı şekilde örüyorum. Arttırıyorum ve tekrar ördükten sonra sıra başında arttırma yapmıştık. Burada arttırma yapmıyorum. Bir ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şurada arttırma yaptık. Burada yapmıyoruz. Şimdi örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Ve sıradaki iki ilmeğimizi ipimi öne alıp ters örgüyle örüyorum. Tekrar ipim önde, sıradaki iki ilmeği, biri dolama ilmeğimiz, yine ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ikişer ikişer bu şekilde ilmeklerimizi eksiltiyoruz. En son yine iki ilmeğimi şöyle ördükten sonra kenar ilmeğimi ters olarak tek olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine örgümü çevirip ön yüzünde modeli yapmaya başlıyoruz. Model ilerledikçe kendini gösteren bir model arkadaşlar. Bir önceki sırada bir tane örüp hemen modeli yapmıştık. Şimdi modelimizi şuradaki iki ilmeğin üzerine yapıyoruz. O yüzden kenar ilmeğimi örmeden alıp sıradaki ilmeği tek olarak örüyorum. Sonra bir defa dolayıp sıradaki iki ilmeği birlikte alıp yine tekrar doluyorum ve yine bir kez daha örüp diğer şişimden bırakıyorum. Doluyorum, örüyorum, tekrar dolayıp bir kez daha örüyorum ve ilmeği bırakıyorum. Arttırmamızı yapıyoruz. İki ilmeği yine örüp doluyoruz. Tekrar örüyoruz. Son derece kolay bir model arkadaşlar. Sadece Başlangıçta ilk sırada kenar ilmeğimizden sonra hemen modeli yapıyoruz. Sonraki modelde kenar ilmeğimizden sonra bir tane örüp modeli yapıyoruz. Burada da yine bitirdikten sonra arttırma yapmıyorum. Bu ilmeğimi tek olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi de yine tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Burada arttırma yaptık, burada yapmıyoruz. Arttırmalarımız hep başlangıçta. Şimdi yine arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki tek ilmeğimi yine tek olarak örüyorum. Sonrasında yine 2 2 ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Şimdi bundan sonraki sırada yine kenar ilmeğimizden sonra hemen modeli yapmaya başlıyoruz. En son bu ikisini de birlikte ördükten sonra burada tek olarak yine bir ilmek örmüştük. Onu tek olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi de tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümüzün ön yüzünde videomuzun ilk başında yaptığımız gibi şurada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Kenar ilmeğimi örmeden alıp hemen arttırma yapıyorum ve iki ilmeği birlikte alarak ilk sırada yaptığımız işlemi yapmaya başlıyorum. Yine bakın doladım ve sıradakine bu şekilde arkadaşlar örneğimiz devam ediyor. Ben şimdi kamera arkasında büyük bir parça hazırlayıp nasıl durduğunu görmeniz adına geliyorum. Bu da örgümüzün ilerlemiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay ve çok güzel bir model. Benim hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Benimle birlikte yaparsınız. Arka yüzü bu şekilde. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.